Tabii gördüğümüz gibi dünyada pandemiyle ilgili yeni tartışmalar var. İşte delta varyantından bahsediliyor. Bu delta varyantı ile ilgili olarak e, ülkemizde sınırlı sayıda olsa da dünyada e, çeşitli tedbirler alınmaya çalışılıyor. Şimdi arkadaşlarım, dünyada çeşitli yerlerde işte gördük. E, bakım evlerine terk edilmiş insanlar, sağlık hizmetine ulaşamamış insanlar, yoğun bakımlara erişemeyenler, hatta bazı Avrupa ülkelerinde bakım evlerinde kendi hallerine terk edilmiş ve orada maalesef hayatını kaybetmiş insanların tablolarını gördük. Çok şükür o dönemlerde Türkiye güçlü bir toplum, güçlü bir devlet olarak bütün bu süreçleri güçlü sağlık altyapısıyla, şehir hastanelerinin büyük gücüyle atlattı. Bu şekildeki gayri insani tablolarla karşılaşmak zorunda kalmadık. Yaşlılarımız, büyüklerimiz olmak üzere her kesimden e, sevdiklerimizi bütün bir toplum olarak hemen e, koruma altına almayı başardık. Şimdi bu noktada bu kazanımlarımızı korumamızın yolu bu aşılama çalışmalarına güçlü bir destek vermekten geçiyor. Burada tabii her gün, her gün çeşitli açıklamalar görüyoruz. Sosyal medyada bir sürü bir bilgi kirliliği dolaşıyor. Her gün şu araştırmaya göre, bu araştırmaya göre böyle deniyor. Burada buna siyaset de karar vermiyor. Nihayetinde Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu. Şu anda ülkemizde bilim insanlarımızdan, bilim insanlarımız adına bu süreci yürüten en yüksek kurul olarak bilim insanlarımızdan oluşan bu bilim kurulunun kararları ve tavsiyeleri doğrultusunda siyaset, hükümet, herkes alması gereken tedbirleri alıyor. Ve bunu yenmenin yolu olarak bilim insanlarımızın, bilim kurulumuzun tavsiyesi bu aşılama çalışmalarına güç vermekten geçiyor. Sağlık Bakanlığımızın verilerine göre şimdiye kadar otuz altı milyon vatandaşımız aşının bir dozunu yaptırmış. Neredeyse bir günden fazla, bir milyondan fazla aşı bir günde gerçekleşebiliyor. Bütün bunlar, bütün bunlar aşıya erişim, güçlü sağlık altyapısı bu mücadelede çok güçlü bir noktada olduğumuzu gösteriyor. Ama tabii mücadele sürerken tehlikenin de boyutları değişiyor. O şekilde, o sebeple hiçbir şekilde gevşememek gerekiyor. Tedbirleri devam ettirmek gerekiyor ve bu tedbirlerle birlikte de hem aşı randevularını alıp hem de bu aşılanma konusunda bilinçli bir şekilde bunu hayata geçirmek gerekiyor. Nihayetinde bu biz siyasetçilerin karar vereceği bir konu değil. Biz de bilim insanlarımızın tavsiyeleri doğrultusunda bunu yürütüyoruz. Bilim insanlarımızın, bilim kurulumuzun tavsiyeleri dünyadaki diğer bilim kurullarıyla da paralel bir biçimde bu aşılama çalışmasının bu kötülüğü, bu insanlarımızın hayatını kaybetmesine yol açan bu pandemiyi yenmenin yolunun bu olduğunu gösteriyor. İnşallah hem maske mesafe tedbirlerine uyarak hem de aşılamaya güçlü bir şekilde destek vererek, aşılanarak bunu daha iyi bir noktada olduğumuzu göreceğiz.
Bu çerçevede tabii çeşitli sektörlerin olumsuzluklarına karşı çeşitli sektörlerdeki esnafımızı, çiftçimizi, emeklimizi korumak için hükümetimizin açıkladığı, kabinemizin açıkladığı, Cumhurbaşkanımızın açıkladığı çeşitli destekler var. Şimdi bu doğrudan desteklerin miktarı yüz elli milyar lirayı aştı. Yıl sonuna kadar inşallah bu yüz doksan altı milyar liraya ulaşacak. Kullandırılan ve tüm ertelenen krediler, vergi ve sosyal güvenlik primleri yoluyla beş yüz yirmi dört milyar liralık bir kaynak harekete geçirilmiştir. Tarım desteklerinde bu yıl toplam on beş milyar lira üreticilerimizin hesabına yattı. Çiftçimizin inşallah yüzünü güldürecek fiyatlar da açıklanıyor. Hayvancılık sektörüne yem bitkileri desteğimiz devam ediyor. Bu yılın ilk altı ayında yem bitkisi üretimi için sekiz yüz yirmi bir milyon lira destek yapılmıştır. Tabii emeklilerimizin Temmuz ayı emeklilik aylıklarıyla bayram ikramiyelerinin Kurban Bayramı öncesinde ödenecek olması açıklandı. on iki nokta yedi milyon vatandaşımıza on iki nokta üç milyar liralık Kurban Bayramı ikramiyesi de içinde olmak üzere on iki nokta üç milyarı Kurban Bayramı ikramiyesi olmak üzere otuz sekiz, otuz sekiz milyarlık bir ödeme bütün bu bahsettiğim paketler, destekler çerçevesinde ödeniyor. Tabii ekonomi reform programı kapsamında da önemli bir yaklaşım geliştirildi. Basit usulde vergilendirilen esnafımızın tüm kazançları vergi dışı bırakıldı. Yine aynı şekilde yıl sonuna kadar işçi, işe alınacak her işçi için asgari ücret üzerinden ödenmesi gereken tüm S G K primleri ve vergileri on iki ay boyunca devlet tarafından karşılanacak. Bu pandemiyi, pandeminin zararlarını azaltmak üzere e, bu tedbirler alınıyor ve alınmaya devam edilecek. Biliyorsunuz biraz sonra M K Y K'mızın bitmesiyle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımız e, TOKİ tarafından e, iki bin üçten bugüne yani bir milyon e, inşa edilen konut, beş milyon aşkın e, vatandaşımıza yuva teslim edilmesiyle ilgili önemli bir törene katılacak. Yatırımlar devam ediyor. Biliyorsunuz geçenler günlerde Cumhurbaşkanımız Sakarya'da altı nokta yedi milyar lira değerinde yüz elli yedi yeni projenin açılışını gerçekleştirdi. TürkSat, TürkSat beş A uydusu törenle hizmete alındı. Gökbey helikopterinin üçüncü prototipinin e, ilk uçuşu gerçekleştirildi. Bir yandan zorluklarla mücadele, bir yandan da ufka bakmaya devam ederek bu çalışmalar sürecek. AK Parti'nin, AK Parti Genel Merkezi'ndeki arkadaşlarımız kendi birimleriyle ilgili olarak da bütün bu süreçleri takip etmeye, politika üretmeye, bunlarla ilgili olarak vatandaşlarımızla buluşmaya devam edecekler. Bu M K Y K'da tabii iç dış siyasi olaylar E, sosyal gelişmelerin yanı sıra meclisteki yürüyen e, çalışmalar, aynı zamanda önümüzdeki yaz döneminde parti olarak yapacağımız e, çalışmalar, Cumhurbaşkanımızın önümüzdeki dönemde gerçekleştireceği programlarla ilgili değerlendirmeler ele alınmıştır. E, bugün sizle paylaşacaklarım bu çerçevede arkadaşlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.